Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umuyorum keyfiniz yerindedir. Günün tarot okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bir aşk açılımı yapacağım bugün yine. Ve e, aslında kafanızda hangi soru varsa ona cevap gelmesine niyet ediyorum. Kolektif enerjiye özel bir açılım olacak. Bakalım, e, umuyorum ki en yüksek derecede uyumlanırsınız. Herkesin ve bütünün en yüksek hayrına olsun diyorum. Hadi bakalım. Ben kartlarımı açarken mutlaka siz de odaklanın, niyet alın. Hangi konuda bir cevap almak istiyorsanız niyet alın. Oh, yaz kartı geldi. Yaz gelsin artık diyoruz bir yandan. Bir yandan da <laughs> yaz sıcaklarını aslında hiç özlemiyoruz. Ben en azından özlemiyorum çok. Siz yaz insanı mısınız? Kış insanı mısınız? Yazın bana yorumlarda. Bazıları yazın böyle hayata dönüyorum, yazın canlanıyorum ve böyle yaşadığımı fark ediyorum diyorlar. Ama bazıları da biraz daha sonbahar, kış insanı oluyor. Ben biraz öyleyim, böyle yağmurlu havaları falan severim. Siz nasılsınız? Yorumlara yazın bakalım. İnsanların da birbirinden çok böyle farklı olmaları çok garip değil mi? Doğanın muhteşem bir dengesi var gerçekten. Yani iyi insanlar, kötü insanlar gibi. Hani herkes kötü olsa olmaz ama kötü insanları dengeleyecek iyi insanlar da var. Her şey denge. Evet, bakalım bugün neyi duymanız, neyi bilmeniz gerekiyor? Aşk hayatınızla alakalı nasıl mesajlar veriyor kartlar bugün sizlere? Acaba böyle bir aşk mı bekliyorsunuz? Yaz geliyor, güzel bir aşk yaşayayım mı diyorsunuz? Biraz kalbiniz kırık olabilir. Ee, duygusal hayatınızda. Romantik hayatınızda belki de birazcık kırılmış olabilirsiniz. Hatta e, içinize kapanmış olabileceğinizi de görüyorum. Belki de yaşadığınız olumsuz deneyimler sebebiyle e, biraz e, ümitsiz olabilirsiniz. Bir tık böyle daha kötü şeylere odaklanıyor olabilirsiniz şu an için. Ama içinizde bir umut da var. Hatta e, çok böyle yakın zaman içerisinde, üç gün demek geçti içimden arkadaşlar. Belki de bir üç gün içerisinde sizi tekrardan ümitlendirecek, E, aşka, ilişkilere bakış açınızı pozitif anlamda etkileyecek bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bir gelişme yaşanabilir. Yani böyle bir işaret olarak da gelebilir bu size. Böyle bir duygu olarak da bunu içinizde hissedebilirsiniz. Ee, belki biri size bir şey söyler, bir şey yapar ya da bir tesadüfle karşılaşırsınız ki tesadüf diye bir şey yoktur. Ee, içinize bu ümit tohumu tekrardan ekilebilir diye hissediyorum. Evet. Beklemede bir şeyler var. Böyle bekleyen bir şeyler var. Aslında aşk hayatınızla ilgili olmasını beklediğiniz ve istediğiniz e, bir takım durumların olduğunu görüyorum. Ama biraz da böyle e, sanki kalbinizde iyileşmesi gereken bir şeyler de varmış gibi gözüküyor. Kendinizi böyle sarıp sarmalayıp e, kendinizi iyileştirmek, kalbinizi iyileştirmekle de ilgileniyor olabilirsiniz bu aralar bazılarınız. E, buna özellikle ihtiyaç duyanlar için bunu söyleyebilirim. Ya bu açılımda şu geldi. Yani e, tam hissettiğimi söylemek istiyorum. Belki herkese uymayacak ama tabii her videonun da herkese uyması çok zor zaten. O yüzden çok sık açılım yapıyorum ama burada şunu hissediyorum. Ee, bir aşktan canı yanmış birileri var burada. Ve aslında e, o defteri artık kapatmak istiyor, istiyor buradaki kişi. Ve yeni aşklara yelken açmak istiyor. Yani bunu görüyorum. Hani bu sizin enerjiniz olarak görüyorum bunu. Yani bir şeyler yaşamışsınız ama aslında e, o içinizde ümidi e, kaybetmiş gibi hissetseniz de o ümidi tekrardan bulacağınızı görüyorum. Ve mesela böyle çok pozitif de bir şey hissettim burada. Çok yumuşak, çok tatlı bir enerji var burada. Yani sevmeyi asla bırakmayıp şu anda belki hayatınızda romantik anlamda seveceğiniz, sevebileceğiniz biri olmasa bile kendinizi severek, hatta buradaki gibi kendi kalbinizi şifalandırarak o sevgi enerjisini kendinize çektiğinizi görüyorum. Bu da çok güzel. Ve yine böyle artık yaz, yaza giriyoruz, girmek üzereyiz. Ee, hani her ne kadar böyle ilkbahar yaşasak da yaz çok çok yakınımızda. Dolayısıyla böyle yazın özellikle olabilecek yeni bir aşk, adeta böyle aşk iksirini içmişsiniz gibi size hissettirecek yeni bir aşkın kapınızı çalma potansiyelini göstermiş kartlar. Ee, bir kere burada çok kendinize güvenle beraber hareket edeceğinizi gösteriyor bana kartlarım. Yani e, bunun ben nereden geldiğini düşünüyorum. Kendinizi seviyorsunuz dedim ya. Kendinizi sev- sevip kendinize vakit ayırıyorsunuz. Dolayısıyla ya da ayıracaksınız ya da seveceksiniz diyeyim. Yani böyle bu e, durum sanki böyle artıyor ve oradan da E, zaten en yüksek titreşim kendini seven insanın titreşimidir. Yani bu çok yüksek bir frekanstır. Dolayısıyla kendinizi sevmeyi asla ihmal etmeyin. Şöyle düşünün. Ee, geçmişte mesela peşinden koştuğunuz, ondan başkasını gözünüzün görmediği bir kişinin sizden kaçtığını, size kötü davrandığını ya da size zaman ayırmadığını, sizden uzaklaştığını düşünün. Neden? Çünkü siz ona odaklısınız. Ama kendinize döndüğünüzde, kendi hayatınızla ilgilendiğinizde, kendinize baktığınızda o kişinin geldiğini, o kişinin kapınızda bittiğini görmüşsünüzdür, bunu yaşamışsınızdır. Bunun sebebi kendinizi sevmenizin frekansının yüksekliği arkadaşlar. Yani bu frekansı ne kadar yüksek tutarsak, kendimizi sevip kendimize değer verirsek aslında o kadar e, kısmetlerinizi çekiyorsunuz diyebilirim. Burada da böyle bir şey var. Evet. E, ve geçmişinizin asla size engel olmasına izin vermeyeceğinizi görüyorum. Yani e, dediğim gibi olumsuz deneyimler yaşanmış olabilir ama yaşandı ve bitti deyip artık o defteri kapatıyorsunuz arkadaşlar ve geçmişinizin size engel olmasına izin vermiyorsunuz. Çok güzel bir şekilde bir ilerleme görüyorum aşk hayatınız üzerinde. Ve yani bu biraz tabii çabayla oluyor ama mesela e, sizi etkilemeye çalışan ex partner de varsa ortada, hani böyle bir karabatak gibi bir batıp bir çıkan biri varsa sürekli e, ve siz tam böyle yeni bir ilişkiye başlayacakken kendini gösterebilir ama sizi etkilemeyecek. Dinlemeyeceksiniz. Yani çevrenizden sizi olumsuz etkileyecek hiç kimseyi, hiçbir şeyi dinlemeyeceksiniz ve bunların size zarar vermesine e, yol açmayacaksınız. Kapalı o yollar yani. Size zarar veremeyecekler arkadaşlar ve böyle kutlamanızı görüyorum, güzel vakit geçirmenizi görüyorum, hoş sohbetler etmenizi görüyorum, güzel böyle dışarı çıkabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz. Hayatınıza yeni girecek olan bu kişiyle böyle çok hafif ve güzel enerjiler gördüm. E, tatile gidebilirsiniz. Bakın yaz geliyor, belki tatilde tanışacaksınız bu kişiyle. E, ve böyle şu anda mesela düşünüyorsunuzdur hayatıma şöyle biri girsin diye. Bunları detaylandırın, iyice düşünün, yazın, tüm özelliklerini düşünün. Ee, böyle varsa bir günlüğünüz oraya yazabilirsiniz veya bir yere yazıp saklayabilirsiniz. Ee, kağıdı ben yakmanızı önermiyorum, saklayabilirsiniz. Ee, ve hatta böyle çok istiyorsanız bu kişinin hayatınıza girmesini, şöyle geceleri uyumadan o kağıdı şöyle bir okuyabilirsiniz belki bir süreliğine. Sonrasında ama onu bir kaldırın ve orada bırakın o enerjiyi. O kişinin size geleceğine dair inancı içinizi tutup e, o güveni, o enerjiyi salın evrene.
Evet, e, gelecek olan kişi çok böyle atik biri olarak gözüküyor. Yani duygusal bir tarafı da var ama e, böyle eyleme geçen bir tarafı da var bu kişinin. Ve mesela aranızda çok güzel bir denge olabilir. E, nasıl diyelim? Birbirinizi çok güzel tamamlayabilirsiniz ama burada böyle iki farklı insanın birbirini tamamlaması gibi bir şey görüyorum. Bir taraf siyahsa bir taraf beyaz. Yani öyle düşünebiliriz. De, güzel bir denge, yin yang enerjisi var burada. Ve yani bir taraf mesela e, tartışma anında çok çabuk parlıyorsa bir taraf daha böyle susabilir, daha sakin kalabilir. Böyle birbirinizi e, güzel bir şekilde dengelediğiniz bir e, enerjiyi görüyorum burada. Böyle bir kişi gözükmüş ve de tam istediğiniz gibi, isteyebileceğiniz, hani e, arzu edebileceğiniz birisi olarak gözüküyor karşı taraf ve sadece bir e, ilişki yaşamak için ya da nasıl diyelim, yani böyle sadece no, öyle sıradan bir sevgi gibi değil. Bu kişiyle yaşayacağınız e, hislerde şu da var, yani biraz böyle arkadaşlık da var, biraz aşk da var, biraz sevgi de var. Belki biraz e, hani öğreticilik de var. Bu kişi size bir şeyler öğretebilir. E, siz ona bir şeyler öğretebilirsiniz. Belki böyle biraz arada yaş farkı olabilir. Çok büyük bir yaş farkı değil ama belki hani bir taraf daha olgundur, bir taraf daha toydur ama birbirinizi güzel bir şekilde dengelersiniz. Böyle bir durum görüyorum burada ve buradaki yaz mesajının da aslında bunu gösterdiğini söyleyebilirim. Fakat şöyle de bir ayrıntı dikkatimi çekti. Şurada böyle bir kupa beşlimiz var. Burada da, da bir, iki, üç, dört, beş, beş tane kuşumuz var. Yani şu anda aslında kafanıza taktığınız e, duygusal hayatınızla ilgili sizi duygusal olarak böyle e, savuran bir takım şeyler olabilir. Ama bunlar hafifleyecek. Merak etmeyin. Ve e, böyle güzel size kısmetler olarak geri dönecek. Yani şu anda kafanıza aslında takmanızı gerektiren hiçbir şey olmadığını görüyorum. Çünkü karşınıza çok güzel bir kısmetin geleceğini söylüyor kartlar. Ve dediğim gibi geçmişinizin size engel olmasına da izin vermeyeceksiniz. Hatta böyle yani çok beklemişim meğerse bu kişiyi diyeceğiniz bir kişi tanıştıktan sonra hani çok beklemişim ya da hani e, ha, demek ki hani bir şeyler olmamış ve olmamasının sebebi aslında bu kişiyle olmam gerektiği içinmiş diyebilirsiniz. Şu anda belki de dinlerken bazılarınızın aklı ex'te, ex partnerde ama E, bu kişiyle biraz bağlantıyı kestiğinizde e, o önünüze çıkacak olan ihtimalleri daha net göreceğinizi de söylemeliyim arkadaşlar. Yani siz geçmişle bağı kopartmazsanız karşınıza çıkan yeni insana da ya şans vermezsiniz ya o kişiyi hiç görmezsiniz bile ya da hiç ciddiye bile almazsınız. Yani geçmişe takılı kalmamak bu yüzden çok önemli ama burayı aşacağınızı görüyorum. Çok büyük ihtimalle burayı birçoğunuz aşacak zaten. Umuyorum hepiniz aşar burayı ve e, mesela iletişimi de çok güzel kurabilen, ağzı güzel laf yapan birisi gözüküyor <laughs> karşı tarafta. E, daha çok su elementi ağır bastı. Tabii yani kolektif açılım e, ama su elementinin bir etkisi var gibi gözüküyor bu kişinin üzerinde. Yani evet, akrep, balık, yengeç burçlarından biri e, bu kişinin yükseleni olabilir, güneş burcu, ay burcu olabilir. Ama mesela ilişkinizin e, zamanı da bu olabilir. Yani ilişkinizin enerjisi de bu su elementi enerjisi olabilir. Yani duygunun yoğun olduğu, biraz böyle e, birbirinizi kolladığınız, beslediğiniz, e, birbirinize özen gösterdiğiniz, birbirinizin üstüne titrediğiniz bir ilişkide yaşayabilirsiniz. Zaten bu süreç de aslında biraz su elementi. E, böyle Haziran zamanları belki, e, Yengeç burcunun zamanları, Temmuz başları biraz. Belki o zamanları da işaret ediyor olabilir. Göreceğiz bakalım. <laughs> Gelip yorumlara mutlaka yazın, olur mu? Evet, bugün olumlama cümlesi olarak ne diyelim? Şöyle yapalım. Böyle yaralarımı saracak yaz aşkımı hayatıma davet ediyorum diyelim mi? Şöyle bakın. Yaralarımı saracak yaz aşkımı hayatıma davet ediyorum. Aha, hatta şöyle diyeyim, hayatıma sevgiyle davet ediyorum. Aşkla davet ediyorum. Yazabilirsiniz. Bugünün olumlama cümlesi olabilir. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, gitmeden videomu beğeni bıraktığınız ve kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.